Akşamlar.
İyi akşamlar.
Seni gördüğüm için çok mutluyum. Yaptığın tüm röportajları dinliyorum. Diğer takımlarla ilgili de yaptığın röportajları dinliyorum. Oradan gelen sesleri de dinliyorum. Ama görüyorsun 10 binden başlıyor bilet fiyatları. 50 bine kadar çıkıyor. 55 bin taraftar var. 100 bin olsun, 200 bin olsun biz buraya gelmeye devam edeceğiz. Çünkü 3 senedir beni en çok Galatasaray mutlu ediyor.
Doğru.
3 yıldır bu motivasyonla
Bütün insanların şu anda tek mutluluğu futbol.
3 yıldır bu motivasyonla benim işim de güzel, güzel gidiyor. Evlilik hayatım da güzel gidiyor. Ben 100 bin olsa bileti alıp geleceğim. Diğer arkadaşların söylediği şeylere cevap vermeyeceğim. En çok da aslında şeye üzüldüm. Hani diyor ya bizim kanımız bozuk değil, aramız bozuk. Arkadaşım ben Ivan Bebek'in malum takımın maçını katlettiği zamanları hatırlıyorum. 3 gün 4 gün uyuyamadım. Yani şurada formamızda Türk bayrağı varsa hangi takım olursa olsun Avrupa maçlarında ya desteklemiyorsan da kötü bir story atmaya.
Halbuki desteklenmesi lazım.
Ya Frankfurt maçında 5-1 yenildiğimiz maçta çok milliyetçi dediğimiz bir arkadaşımız Facebook'tan işte başarılar Frankfurt, tebrikler Frankfurt diye paylaşım yapıyor. Yani gerek yok bunlara. Yani o yüzden hani öbür tarafta da röpörtaj yaptığın için özellikle seni görmek istedim. Ya dostane kalalım. Avrupa maçlarında dostane kalalım. Onun dışında herkes birbirini yiyebilir. Sana da başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
İyi akşamlar.
Sağ olasın. İyi akşamlar.